Namık Bey, hoş geldiniz. Kahve yapmamı ister misiniz?
Yok, ben hallederim. Herkes nerede?
Odalarına çekildiler. Bir emriniz yoksa...
Yok, sağ ol.
İyi geceler efendim.
İyi geceler. İyi geceler.
Ödümü patlattın.
Sen hala burada mısın?
Belki de senden uzakta kalamıyorumdur Namık.
Burası ne yeri, ne de zamanı.
Senin için düşündüğüm şeyleri bir bilsen, o kadar yeri, o kadar zamanı ki.
İyi akşamlar Dilsiz. Namık evde mi?
Biraz önce geldi. Biraz alkol almış. Mutfakta.
Bu saçmalık. Bu saçmalık. Hemen git buradan. Hemen gitmelisin buradan.
Hiç sanmıyorum.
Allah özlersin diye tahmin ettim. Zor olmadı ama bu kadar çabuk beklemiyordum ha. Ne yalan söyleyeyim.
Git Azat'a sor bakalım. Karısının adı Albina mıymış?
Sen ne yapacaksın ya Azat'ın karısını?
Cüneyt bana soru sorma. Dediğimi yap.
Tamam ya, ne atarlanıyorsun ortağım. Sorarız. Sorarız da bir şeyi öğrenmek istiyorsan sebebini de söyle ki motivasyon olur.
Kadının katilini biliyoruz. Adam deli gibi aramıyor mu karısını öldüren kişiyi?
Arıyor.
E işte. Eğer kadının adı Albina ise katil de Namık.
Ne?
Duydun dediğimi. Git sor Azat'a.
Sen var ya sen bombasın, bomba bomba. Tamam tamam hemen soruyorum. Dayı. Dayı.
Sen, sen zıbarmadın mı lan daha?
Haberler önemli.
E konuş.
Rahmetli yengemin adı Albina mıydı?
Lan benim rahmetli karımdan sana ne lan?
Dayı. Albina mıydı değil miydi? Mevzu çok önemli.
Diyelim ki öyle. Seni ne alakadar eder?
Karını kızının yanında vuran adamı biliyorum desen...
Bana bak. Bu iş öyle şaka kaldıracak iş değil.
Şaka yapmıyorum dayı.
Söyle.
Karın Albina ise katili Namık.
Ne?
Sen, sen nereden duydun bunu?
Kaynak sağlam. Namık sarhoşken İdil'e söylemiş. O da az önce telefonda bana anlattı. Karın Albina ise katili Namık.
Senin ne işin var ya benim odamda?
Seni bir daha Namık'ın beş metre etrafında görürsem öldürürüm. Duydun mu beni? Öldürürüm.
Elinden geleni ardına koyma bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.